Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ve yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar sadece Lenormand desteden olacak. Ee, bugün konumuz Yengeç Burcu bugün şimdi neler bilmeniz gerekir? Ve ikinci konumuz arkadaşlar, bakalım kader senin için yakınlarda neler hazırladı? Yengeç Burcu, yükselen Yengeç Burcu niyet ediyorum. Abonelerimi niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar bu açılımlarım e, sadece abonelerime geçerli. Abone değilseniz abone olun. Abone olanlara da rica ediyorum beğeni koyun, yorumlarınızı yazın. Videomuzu hareket etsin. Hareket et, etsin. Ee, evet başlıyoruz e, Yengeç Burcu. Baştan bir durumunuzu bakalım. Göstergeniz bu bugün kartları size nasıl gösterecek? Ee, ne demek? Bir ay kartı seçtim. Gösterge olarak size bu ay kartı bilinçaltı. Bilinçaltı ne, ne, e, nedir sizin? Ve bilmediğiniz, görmediğiniz şeyler nedir? Evet, ay kartı arıyoruz. Bakalım ay kartı yanında hangi kartlar çıkacak? O kartları da size gösterecek. Yengeç Burcu. Hı. Evet, ay kartı gösterir ki kuşlar görüyorum. Ee, yonca görüyorum. Beni izleyen aslında şansı çıktı. Şans kartı çıktı. Ne demek? Şanslısınız ama şansına farkında değil misiniz bilmiyorum. Ee, kuşlar var. Kuşlar ne demek? Haberler. Önemli haberler geliyor. Önemli birine konuşacaksın bir şey. Bak önemli bir konular. Kuşlar bu baykuşlar. Önemli bir konular. Ve çok akıllı bir insansınız. Bak, bir izleyen izleyici bak bilinçaltı ne demek? Çok akıllısın. Bu akıl kullan diyor. Bu akıl senin için bir şans gibi görünüyor. Nedense beni bak böyle bir kart çıktı. Bilinçaltınızı şanslısınız görüyorum ama bunun nedense farkında değilsiniz ya da bu kullanmıyorsunuz. Ve kuşlar gösterir ki e, akıl zeki insanlar izliyor beni ya da çok tecrübeli, belki tecrübeli.
Tecrübeli insanlar izliyor beni, size öyle söyleyeyim. Güzel kartı çıktı. Şans kartı çıktı. Onun için bak unutmayın ki şanslısınız ya da şansınız bak yakınlarda yüzünüze gülecek bakalım Yengeç Burcu. Şimdi bakalım şimdi hemen neler bilmeniz gerekir. Yengeç Burcu neler bilmek gerekir? Beni izleyen izleyiciler bakalım neler bilmek gerekir. Bir kadın. Bir kadın görüyorum. Bu kadın pek samimi bir kadın var. Bu kadının rakibiniz olabilir. Düşmanınız olabilir. Yeni tanıştığı bir kadınınız var. Yeni tanıştığınız bir kişi olabilir. Bu kişi bak ilişkiniz var sanki. Evlenmeyi mi düşünüyorsunuz? Evli misiniz? Ya da siz evlisiniz. Bu kadın bir rakibiniz olabilir. Bu kadın bak bir kadın bu ortağınız olabilir. Ya da bir ortağ boz, ortaklığı bozma, bozan bir kişi. Evliliği bozmaya çalışan bir kişi. Ee, ya birileri için bak bu kadın, kadınla yeni evlenmeye düşünüyorsunuz. Bir ortaklı bir şey anlaşmaya düşünüyorsunuz gibi görüyorum. Ee, size öyle söyleyeyim. Bu kadın birazcık dediğim gibi çok fazla ikiyüzlülük olabilir. Çok fazla samimiyet, e, samimi değil bu kişi. Menfaatçi olabilir. Yine bu kişiyle bak e, git, dikkat etmeniz gerekir. Bu kadın çocuklu olabilir. Çocuğu var olabilir. Ve yeni başlangıç görüyorum. Bu kadın evliliğinize ya da anlaşmanıza bir şey bak bakıyor. O kişiye dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Devam ediyorum. Başka neler bilmeniz gerekir arkadaşlar? Ve yakınlarda kapınıza neler çalacak? Yengeç Burcu bakalım başka neler bilmeniz gerekir? Ve yakında kapınıza neler çalacak? Ee, bir kuşlar bir haber bak ev içerisinde birazcık sıkıntılar var. Ev içinde bak kuşlar bu sıkıntılar olabilir. Hmm. Ya da bak dedikodu. Bu kişi, bu kuşlar öbür gibi kuş değil. Bu kuşlar boş laf dedikodu. Birileri yakında sana laf getirebilir, dedikodu getirebilir. Ee, Ya bazı kişiler evi içinde, iş yerinde olabilir. Arkanızda çok fazla yanlış haberler yaptığını, yanlış bilgiler yaydığını görüyorum. Ve hanene bir şey geliyor, bir mektup geliyor arkadaşlar. Bir mektup. Bir mektup ya başka bir şey olan birler geliyor arkadaşlar. Haneye birler geliyor. Devam ediyoruz Yengeç Burcu. Bakalım başka neler bilmeniz gerekir ve yakınlarda kapınıza neler çalacak. Mektup geliyor, bir şey geliyor dedim ya, birler geliyor. Ee, güzel bir şey, kolay. Bak bu geldikten sonra bazı şeyler kolaylaşacak gibi görüyorum, değişecek. Başka neler bilmeniz gerekir? Evet, tekrar mektup arkadaşlar ama aydınlıktan çıkıyor. Ee, aydınlıktan çıkıyor. Bu bir sonuç olabilir. Bak bir belge, bir şey imzalıyorsunuz ama aydınlıkta, bakar mısınız? Bu dilediğin bir şey, istediğin bir şey görüyorum. <clears throat> Bu bunun gelmesi için, bu haber gelmesi için bir mektup, bir, bir belge olabilir. Biraz gecikme gecikmeler olacak. Çünkü baştan bir bulutlu görünüyor. Ne demek? Baş, ba, birazcık sıkıntı olacak. Bir belgeyle ilgili, belge ulaşmak için haber gelmesi. Ha, sıkıntılar olacak. Ama arkadaşlar bu sıkıntılar sizin alakalı değil. Bak. Ne demek? Sabırlı olmanız gerekir ve beklemeniz gerekir. Bu sıkıntılar bak sistem alakalı. Bilmiyorum bu belge nereden geliyor. Kurum alakalı. Biraz gecikmeyle gelebilir. Ama sonuçtan geliyor çünkü buradan görüyorum mektup aydınlıktan çıktı size. Bu belge sonra aydınlık çıkacak. Ve ayrıca bir e, bir arkadaş var. Dost gördüğünüz, samimi olduğunuz kişiyle ilgili bir hesaplaşma olur, bir yüzleşme olur gibi görünüyor. Bir kavga olabilir. Dost gördüğünüz, samimi güvendiğiniz kişiyle bir kavga olabilir. Ve çok fena bir kavga. Ya da şimdi bu sadece dost olmayabilir, güvendiği kişiyle. Çok fena bir kavga görünüyor.
İlginç. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım başka neler bilmeniz gerekir. Ve kapınıza yakınlarda neler çalacak. Neler gelecek? Kapınıza neler geliyor? Evinize neler geliyor yakınlardan? Bakalım neler bilmeniz gerekir. Yengeç burcu neler bilmeniz gerekir? Kapınıza neler geliyor? İş. İş ilgili değişiklikler olacak. İş ilgili değişiklikler. Ee, Yengeç burcu çalışan, bak işi arayanlar varsa yeni bir başlangıçlar var. Ne demek? E, bazı Yengeç burcu ay, iş aradınız ama bulamadınız görüyorum. Bulutlar vardı. E, bulutlar vardı, bir sorunlar vardı, engeller vardı. Bu bir işe girmek için bir şey yetersizliği ya da işi bulmanız da çok zordu ama buradan görüyorum tekrar bu engeller, sorunlar aydınlıktan çıkıyor. Ne demek? Bu sorunlar iş konuda sorunları çözebileceğinize rahatlayacaksınız. Yeni bir başlangıç, temiz bir başlangıç ya da yeni işe gireceksiniz ya da e, pozisyon değiştireceksiniz. Bak çalıştığınız pozisyonu, yeri ya da ayrıca bu kartımız bulunduğunuz yeri değişiklikler de olabilir. Bulunduğun yeri. Öyle söyleyeyim. Burada bak temize çıkıyorsunuz. Başlangıca çıkıyorsunuz. Ee, yeni başlangıç görünüyor sizin için. Rahatlıyorsunuz. Bak özellikle sorunlar. Bakar mısın? Bu daha kadar sorunlar, daha kadar problemler aydınlıkla çıktığı için ne demek? Bunları artık kaldırabileceğinizi görüyorum. Bu sorunları çözebileceğinize yakınla, bak yakında. Şimdi bakalım Yengeç burcu kader senin için neler hazırladı? Güzel şeyler neler hazırladı? Bir kadın, sen olabilirsin ama evlilik var. Evlilik, anlaşma, bir sözleşme imzalıyorsun. Ama bir kadın var. Tekrar bu kadın buradan çıktı. Tekrar bu kadın çocuklu, burada kadın çıktı ama bak bunu bitiş gör görünüyor. Ne demek? Bir rakibi varsa arkadaşlar. Bir sen mesela Bu rakip bitiyor. Bu arkadaşlar rakip bitiyor. Bu rakibi ortadan çıkacak. Kalkacak. E ne demek? Evliliği, anlaşmaya, bir şey bozmaya çalışanlar varsa arkadaşlar bir şey yapamayacaklar. Bir şey yapamayacaklar. Ne demek? E mesela evlenmek için bir engel vardıysa, rakibi vardıysa evleneceksin. Bu, bu rakibi ortada kaldıracaksın. Anlaş bir bir sözleşmek, bir sözleşme bak bu yüzük bir sözleşme diyorum. Bir sözleşme imzalıyorsun. Rakipler ortada kalkıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım Yengeç burcu senin için kader hangi güzellikler hazırladı bakalım. Kader senin için hangi güzellikler hazırladı? Hmm, güzel. Kader ve güneş kartı. Bakar mısın arkadaşlar? Bu da bir büyüteç kartı. Ne demek? Uzun zaman büyüttünüz, çözüm aradınız, bulutlar, sorunlar var. Ee, sonra güneş doğuyorsun. Güneş doğuyor sana. Bu bir karmik sorunlar bak. Kadersel bir sorunlar, karmik bir sorunlar vardı. Ve bunu görüyorum, bir dizi başarısızlık ve sıkıntılı sıkıntının ardında hayat temiz bir sayfada yeniden başlıyor. Görüyor musun Yengeç burcu? Hayat temiz bir sayfada yeni bir karmik borcunda e, kurtuluyorsun. Ne bileyim kaderinle bak bir şey vardı. Kader, bir zor bir kader vardı bazı yengeç burcular. Bunu orta bak güneş kartı ne demek? Yeniden başlangıçlar. Yeni başlangıçlar görünüyor senin için. Ee, ne demek? Bir karmik borçları, bir kadersel de, deneyimler, de, kader deneyimler, kader sınavları bitmiş senin için. Evet, şimdi bakalım Yengeç burcu başka şeyler neler hazırladı. Kader. Güzel şeyler, güzel şeyler arkadaşlar. Güzellikler bakıyoruz. Bir maske. Maske, fare. Oo, inanılmaz. İnanılmaz. Arkadaşlar maske var. Ne demek fare? Hayatında öyle bir insanlar vardı. Aslında sana zarar veren ama o insanlar iki yüzlü. Ne demek? Sanki sana iyilik yapıyormuş. Sana ne bileyim destek çıkıyormuş. Ama alt, altından bir yerden zarar veriyorlardı. Bir şey seni kemiriyorlardı. Ee, bir, bir şeyden faydalanıyor bak. Sana iyilik yaparak gibi öyle görünerek ama bir şeyde faydalanıyorlardı senden.
Bu insanların maskesi düşüyor. Maskesi düşüyor ve yıldız kartı. O insanlar ortaya çıktıktan sonra, maske düştükten sonra bak yolun açılıyor. Yıldızın yükseliyor. Kapılar açılıyor. Ne demek? Şimdi kadar bir kapı açamadıysa senin için bu bir bu bir inan ki yakın sana <laughs> sana bak dost görünen insanlar yüzünde bak. Bunun kapı açılmadı. Bu bak maske düşecek bu insanlar. Bak yolun açılıyor. Kapı açılıyor. Bak anahtar var. Bir kapı açılıyor. Tekrar kader. Kapı nedense yeni bir kader kapısı. İlginç bu kapı. Bu kapı bak e, herhangi bir kapı değil. Bu ne demek? Kaderin de yeni bir fırsat. Kaderin yeni şekilleniyor gibi görünüyor. İlginç ama önce bak bir fare, fare bak var. Ne demek? Bir yolda bir engeller var. Ve inan ki bu yolda engeller kim? İkili, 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 iki yüzlü insanlar. Bunlar maske düştüğünden sonra ama düşecek. Bu kartlarımız diyor, bunu diyor. Her şey değişecek. Ve bak fare var. Bir şeyde kimseye bir şeyde faydalanmasına izin verme. Kendinden. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Evet. Size güzellikler diliyorum hayatınızda. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.